Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir TYT bir AYT sorularına güzel bir TYT sorusuyla devam ediyoruz. Gazlı bir içeceğin içine bir fındık bırakıldığında fındığın önce bardağın tabanına indiği, bir müddet sonra da tekrar yüzeye çıktığı gözlenir. Bu inip çıkma hareketi içecekte gaz baloncukları oluştuğu sürece devam eder. Buna göre gözlenen olayla ilgili 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar fındığın yoğunluğu D kadar diyelim, içinde gazlı bir içecek olan bir sıvı içine bırakıldığında fındığın yoğunluğu arkadaşlar sıvının yoğunluğundan büyük olduğu için tabii arkadaşlar sıvı içine dibe doğru batar. Peki aşağı doğru inip etrafında arkadaşlar gaz baloncukları sarar. Tabii ki gaz baloncukları arkadaşlar sıvı içinde yukarı doğru çıkma hareketinde gösterir. Peki yukarı doğru çıktıkça arkadaşlar fındığı da içine doğru alıp yukarı doğru hareket ettirir. Peki yukarı doğru hareket edince arkadaşlar bu balonun üzerindeki ya da baloncukların üzerinde etki eden basınç azaldığı için baloncuk şişmeye başlar. Yani en küçük hacmi alt tarafta ama yukarı doğru çıktıkça hacmi gittikçe artar. Peki hacim gittikçe artınca bunu etkeden yukarı doğru bir kaldırma kuvveti var ki aşağı doğru da bir ağırlık var. Arkadaşlar kaldırma kuvvetinin formülü FK V batan çarpı D sıvı çarpı G kadardır. Peki arkadaşlar baloncu etki eden yer çekilmesi değişmiyor, o sabit. Baloncuğun bulunduğu sıvının yoğunluğu sabit. Arkadaşlar baloncuk yukarı doğru çıktıkça üzerindeki basınç azaldığı için baloncuğun hacmi artar, yani şişer. Baloncuğun hacmi artınca baloncuğu etkeden kaldırma kuvveti artar. Kaldırma kuvveti artarsa F eşittir MA her derde deva formülünü kullanacak. Arkadaşlar toplam kütle sabittir. Kaldırma kuvveti arttığı için tabii ki etkeden net kuvvet değeri artar. Arkadaşlar net kuvvet artıyorsa ivme değeri de artan bir ivme olur. Peki buna göre hangileri doğrudur? Biz arkadaşlar birden başlayalım. Fındığın öz kütlesi bardağın dibine inerken artar, yüzeyine çıkarken azalır. Arkadaşlar fındığın öz kütlesi aşağı inerken de yukarı çıkarken de daima sabittir ve arkadaşlar içindeki sıvıdan daha büyüktür. Öz kütlenin de formülü D eşittir M bölü V'dir. Fındığın kütlesi de hacmi de sabit olduğu için fındığın yoğunluğu değişmez. Aynı kalmalı. Birinci ifade yanlış. 2. Yüzeye çıkarken yani yukarı doğru çıkarken ivmesi artar. Arkadaşlar yukarı doğru çıkarken etrafındaki gaz tanecikleri ya da gaz baloncukları yukarı doğru çıkınca üstündeki hacim azaldığı için tanecikler şişer. Şişince arkadaşlar onu etkeden kaldırma kuvveti artar. Net kuvvet arttığı için ivmesi de artar. İkinci ifade doğru. 3. İçecekte gaz baloncukları oluşumu sonlandığında artı gaz baloncukları oluşumu sonlandığında arkadaşlar fındığımız sıvı içinde yoğunluğu büyük olduğu için dibe doğru inip dengede kalır. Sonlanan yüzeyde kalır. Yüzeyde kalmaz arkadaşlar. Dipte dengede kalır. Yoğunluğu büyük olduğu içindir. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız 2 B'dir.